Hepinize merhaba.
Merhaba ben Cabir.
Hep benim adım Ali.
Nyah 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 nyah.
Mahmut Mahmut.
<laughs>
Mahmut seç.
İlk ben olduğum için.
Benim adım Ali.
Turta.
İkini sen de seç Cabir. Sen seç.
Fotobal.
Kardeş niye futbolu çekiyorsunuz ya?
Turtayı seç, turtayı. Deli ikimiz aynı takımdayız.
<laughs> Ama futbolcu Mahmut'u kimse yenemez.
Nereye?
Yan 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 biraz da yapmasın.
Hayır ya Mahmut.
Mahmut sen bu oyunu çok seviyorsun değil mi?
Deriz. He.
Hayır.
Oyun.
Oo. Hayır hayır gol girecek. Kaç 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 kaç.
Bas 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 bas. Hadi
Aa.
Vay.
Baba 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 baba. Lan kapamadım. Kap. Aa kaptım. Mahmut ver lan şu topu. <laughs> Ver. Lan verin şu topu.
Lan!
Lan top dışarı gitti. Ali atsana topu Ali.
Ali. Ali no, oynayamıyor ki Ali.
Ben yeşilim değil mi?
Sen
He.
Ben kendimi mavi zannediyorum.
yeşilsin.
Geriz.
Mal gidiyor. Kale ya. Son anda kazandık son anda. Son anda kazandık son anda.
Kardeş yani tuşa basmış olabilirim. <laughs>
otuz beş kere aynı tuşa bas. Lan yapma onu. Ne yaptın ya?
Bir
Mahmut ne arıyorsun?
Asal çarpanlar ve kopya çekmeler.
Nyah nyah nyah.
Oo.
Ve nyah nyah Mahmut.
Sen ne ne
Göreceksiniz.
Dirit dit dirit dit dirit dit dirit.
Kahverengi. İkiniz birleşince.
Emir. Emir. Lan oğlum futbol çekiyor mu?
Bam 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 bam. Hayır hayır. Uf kaleci at bana.
Oha.
Adam. Bam.
yetmiş beş saniye var.
Gol. Vay canına.
Hoppa bas.
<laughs> Ya ben bu oyunda hiç iyi değilim ya.
Aldım kaç. Ah. Allah ver lan onu.
Hadi bakayım.
Ali koş.
Aha gol be.
İyi.
Haha.
Bam bam bam. O, hayır.
Tuttum aslanım.
Kaleci. Vlad. Lan mal. <laughs>
Evet.
Topçu!
Cabir Ensar.
Bizim top.
Lan.
Hayır.
At bana pas. Ne buraya
<laughs> Sanki aşk gibi yaşıyorlar lan.
Gel lan.
Al. Lan ver. Topu ver lan. Ne yapıyorsun?
Gol! on üç saniye mi? iki iki tane gol atmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk.
Hayır. Koç kaleci tut. Mal kaleci.
<laughs> Kardeş bu, bunu almamız lazım.
Berabere bitti bu arada.
Kay. Kimse kazanmadı.
Yok hepimiz kazandık.
Ya bak.
Ya o saçımı yeme Ali ya.
Kardeş hepimiz aynı olabiliriz. Bu, bunu ben kazanırsak. Biz kazanacağız değil mi kardeş?
Oo en güzel. Bayrak kapmaca. Ben bu oyunu çok seviyorum bu arada. Döv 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 döv. Aha.
Şimdi Mahmut senin avradın.
Vursana geri zekalı.
Benden düzgün konuş adam. Lan ma lan salak.
Lan çıktı çabuk.
Kardeş çekilin. Hep beraber maç kazanı olmamız lazım. Abuzittinler kazandı.
Close.
Geberin.
Siz gel.
Bir şey söyleyeceğim. Hepimiz hepimiz halay çekeceğiz.
Aha Cabir.
Çek.
<laughs> Hepimiz halay çekeceğiz. Dur.
Yeme oğlum saçımı.
Halay! Düt düt düt.
Ya kardeş düzgün bir şeyler seçecek ya.
Hızlı oyun. Şampiyon. üç.
Evet.
Evet. iki versus değil.
Dokuz.
dokuz. Rastgele.
Gel kardeş niye rastgele ya?
Rastgele yaşadık hayatı, durduk gülümsedik. Yeni hayaller kurduk. Telif yiyeceğiz var ya.
<laughs> Aa, en sevdiğim oyun.
Bu oyunu da çok iyi oynuyorum. Mahmutlar Ordusu bu oyunu bir milyar yıl önce oynadı.
Çiu.
Hayır.
O yüzden mi Mahmut? Sensin. En önde.
No.
Ben kazan.
En arkadan git.
Lan ben kendimi kırmızı zannediyorum.
Geri zekalı ilk başta ölmüş.
<laughs> Lan oğlum.
Gördün mü lan tipi?
Mal ya ilk başta aşağı düşmüş.
Allah Allah.
Aa mıknatıs. Aa kendi bölgemize atıyoruz.
Ha, anladım oğlum. Tavuk kapmaca gibi yani. Allah bomba var.
Aa bombayı kaptım.
Sen!
Ali basma.
Ben sana şey mi dedim?
Ali basma. Aha aldım bombayı.
At lan şu bomba. Altını alacağım ben. Lan!
Aha ben diğerlerinin kalesine atıyorum.
Bana ver, bana ver.
Lan bu altın var lan şunda.
Ben kırmızıya bomba atıyorum.
Ben de
Ne yapayım?
Hiç Cabir oraya mı atılır?
Yeme oğlum yeme.
<laughs> Hmm.
Ya rastgele niye seçiyorsunuz? Sizin kafanızda. Bak sesi duyun bak, ense sesini.
Sen kafam.
Oğlum bot bile seni yendi.
Ense sesini. Dur şimdi ense sesini duyun. Of ne vurdum be aba.
Hmm.
Aha geber. <laughs>
Lan!
Geber.
La vuramadım.
Hayır olamaz.
Geber.
Hop be!
Geber Ali.
<laughs> Ali'nin üç canı var.
Hayır.
Ali'ye atalım mı lan ya Cabir?
Hayır döverim bak sizi. Lan ben hep dışarı atıyorum zaten. Hayır.
Şimdi ikimize tutturmaya kaldı.
İkinizin de üç canı var bu arada.
Benim iki.
Hmm. Bak Ali yenebilirsin. Tüh, Allah cezanı. Tüh, Allah cezanı. Allah cezanı.
Şimdi Mahmut'un ense sesini iyi izleyin.
Alkışlıyor lan, alkışlıyor. Ali daha yeni iki oluyorsun ya.
Ense sesi bak.
Uf uf.
Ense sesine.
Sakın. Bunu kim seçti?
Diririt. Haya lan deli. Rastgele dedik ya. Geri zekalı.
<laughs>
Mahmut gel buraya, gel gel gel. Gel Mahmut sen buraya gel oğlum. Gel katala.
Gel kadar. Lan lan. Senin yüzünden öldüm ya. <laughs> Mahmut'un arkasında durup.
<laughs>
Ali.
Vallahi telif yiyeceğiz artık.
Aa şu Cabir de gelip gelip duruyor.
Adamların videosunda reklam çıkıyor, bir de bizde de reklam çıkıyor.
Abi.
Ayrı bir reklam çıkacak. Dur ya.
Ne? Otofal sokol.
Hadi geri açtım.
Ensesine bakın. Of. Bak bak bir daha bak.
Mal mısın?
Bir daha vuruyor.
Lan lan abuzittin bana ne?
Happy Mod'dan ne izledin lan? Happy Mod'dan ne indirdin?
Zakım.
Bir de ne? Otobüsün olayım mülayimini izleyin.
Ya dur ya. Ya yeter artık.
Sen seçtin değil mi?
Kit. Ya ikiniz de bana vurur mu be?
Ama canın azalmadı.
Tüh.
<laughs>
Ben şu kırmızıyı hayattan silmek istiyorum. Ama silemiyorum. Hat.
Hayır.
Demek sen bana vurdun. Ben şimdi nane yedirteceğim. O da Allah'ım lazım.
Ya git Ali'ye saldır ya.
Yok kardeş gidin ya, benim bir tane canım var.
Ay tamam. İkinizi de geberteceğim.
Hayda ben niye hep Mahmut'u ıskalıyorum?
<laughs>
<laughs> Diyor diyor ya. Uzaya fırlat diyor topu.
İyi vurdum.
İyi vurdu. <laughs>
Bomba sıyırdı.
<laughs>
Geberdi.
Bomba sihirli.
Düşünsene babam şuradan çıkıyor. Bunu.
Bomba sihirli. Ali.
Ali bak.
Bota, bot yenildi artık. Bot bu oyunda no. Bot bu oyundan hop. Şeker şeker şeker.
Şeker olalım, şekerlenelim.
Abuzittin, Abuzittin çok acım, çok acım. Am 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 am.
E, bu arada
Ben açım be.
Am
şeker, bu
Be.
yam yam.
arada Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Abuzittinler. Bomba yesene Mahmut, çok yararlı.
Ramazan bayramı.
Git de kırmızıya de onu.
Bizim bot yedi ama.
Bizim bot harbiden iyi.
Onlar benim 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 benim.
Ee, bomba var ya.
Lan o bomba mıydı?
Mal.
Oy, şurada bir tane bomba var. Hemen yiyeyim.
Nom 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 nom.
Hayır gerizekalı.
Ya.
Bu arada şey, ben
Abuzittin.
Bak.
Cabir seni evine bırakacaktım yani. Pis dedim ben.
Osurmadım yalancı.
Kardeşim.
Mahmut on altı olmuş. Yuh.
Sen ise on olmuşsun. Ben senin altı katınım.
Ben de altıyım yes. Hepinizden büyüğüm. <laughs>
Aa no no. No I don't click no.
İstemiyorum abi.
Cabir git.
İstemiyorum abi. Abi istemiyorum abi.
Kırmızı üstümüze sürecek.
Abi, aa, kırmızı olsaydı.
He, köylüler biz. Aa!
Aa!
Oh.
Beni öldürdü siz.
Benimki benimki benimki.
Beni öldürdü vaz.
Bu ne lan? Oyo benim benim of.
Of of of.
Cabir sen benim rengimden olsaydı sana zarar vermezdim.
Of of of.
Ama sen benim kötü rengim.
Benimki sinirli duruyor.
Hı. Şuna bak. Abuzittin.
Aa, bizim şeyimizi vurmayacağız.
Tuşa. He.
Aynen. Başkalarınkini vuracağım ben.
O zamanki Ali. Aa Cabir'inki.
Mesela şu griyi vuracağız.
Cabir'inki.
Ama ben kırmızıyı vuruyorum yanlışlıkla.
Mol.
Zaten kırmızıyı vuracaksın. Sen kırmızı değilsin. Lan bir tane vuramadım. Kaçtı be. Tuşak.
Of, hep kırmızıyı attım ha.
Sen
Biz ikimiz aynıyız Ali.
pisi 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 pisi
Çek oğlum kolunu.
Bak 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 Ali'ye nasıl şaplak geliyor.
Oh.
<laughs>
Dur bir tane de ben vurayım dur. Of. Yine vurduydum lan.
Dur bekle Mahmut'a vuracağım.
Oy. <laughs>
<laughs> Dostum öyle şey mi olur? Geleceksin adamın kafasını kıracaksın.
Al sana. Al.
Al sana bombi. Lan sal artık sal.
<laughs>
Geri zekalı.
O benim. Ulan orada bir sürü var. Lan keriz ver ver bana.
Oo, baraba bu mu?
Oh yiyeceğim.
Lan bunlar alınmıyor.
Lan kafama
<laughs>
Kıracağım o zaman.
vurdu. Al lan sana.
Gelme lan.
Şu da benim.
Al bakayım.
Şunu da alayım. Lan!
Pis kollu.
Lan.
O da benim.
Tüh Mahmut.
<laughs> Geliyor geliyor.
<laughs>
Gel lan git. Gel lan buraya.
<laughs> Niye bana vurdunuz anlamadım ki ya.
Ben şunun kafasına vuracağım.
Kardeş bir daha rastgele seçmeyin.
Ne kırmızı mı yendik ya, yalan ya.
Çıkamıyorum lan. Ne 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 ne. <laughs> Sakın.
Ne Mahmut yirmi dört yuh.
Oo.
Kardeş ya.
Bak bu sefer kendim seçecek. Ya kardeş.
Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur. Sakın.
Görüşürüz, bay bay.
Hayır hayır hayır.